Evet arkadaşlar, şu anda ben Atari oynuyorum. Bir başlatalım. Bekle, başlatalım. Tamam ya Allah, başlayalım. Tamam. Şöyle. Hayat şimdiki sorum. Hayatımda hiç böyle bir Atari oynadınız mı? Ben oynadım 3-4 kere. Oynayanlar like atıyor. Şimdi çok güzel yağıyor. Tamam. Şöyle yapalım. Olacak mı ki ya? Valla bilmiyorum. İnşallah olur. Oluyor la. Yaptım. Şimdi bir daha. Ya da bu sefer başka bir şeye gireyim. A'ya gireceğim bu sefer de. Oradan şeyler düşüyor. Biz onlardan şunları açmaya çalışacağız. Ben bunlar şey atıyor. Bu parkur gibi bir şey. Yok yok, işte bunlardan çok olur. Bak öldüm. Ya ben bunu sanki bir yerden tanıdık geliyor ama neyse. Yok yok, işte bu oyunlara benziyor. Ya aa, zormuş ya. Nasıl oyunlar?
Ben bunu anlamadım. Ya K harfi kötüymüş. Bir de O harfinde niye? Ya bu aşağıya doğru yapıyor. Ya harfinin tam tersi. Ben bu da güzelmiş. Çok iyi yayıyor. Ya ne, ben tam tersine çevirmek istiyorum aslında ya. Öyle şuraya koyayım. Pışkıcıymış. Evet arkadaşlar. Atayı videomuz bu kadardı. Hepinize görüşürüz. Bay bay.